Size merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Yağmur.
Ben Melis.
Bugün sizlerle birlikte fidget ve popit yapacağız.
O zaman hemen malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım.
2 adet su şişesi,
Bir maket bıçağı, siz makas da kullanabilirsiniz.
sıvı sabun,
Bir balon,
bir miktar su
bir lastik toka.
ve sulu boya.
O zaman hemen yapmaya başlayalım.
İlk fidget'ımızı yapmak için bu şekilde şişemizin kapağının ağzını açıyoruz ve şişemizi eziyoruz.
Bu şekilde ezdik.
Daha sonra içerisine bir miktar suyumuzu boşaltıyoruz.
Bu şekilde de.
Gördüğünüz gibi şişemize bir miktar suyumuzu koyduk.
Şimdi suyumuzu renklendirelim ama siz isterseniz renklendirmek zorunda değilsiniz.
Ama renklendirerek daha güzel bir görünüş ortaya çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğiniz renklerle renklendirebilirsiniz. Şimdi birkaç kere istediğimiz rengi elde edene kadar gösterdiğim işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş renkleniyor. İstediğiniz rengi elde edene kadar birkaç kere yapın bunu. Gördüğünüz gibi rengimiz bu şekilde yeşil bir renk oldu.
Şimdi kapağını kapatalım.
Gördüğünüz gibi artık fidget'ımız hazır. Şimdi oynayarak test edelim.
Gerçekten oynaması bile çok zevkli. O zaman hemen popit yapımına geçelim.
Şimdi şişemizi alalım. Gördüğünüz gibi zaten şişelerimiz şeritler halinde çizgi çizgi. Buradan böyle keselim arkadaşlar.
Siz isterseniz bir makasla da kesebilirsiniz. Bu şekilde bir şerit halinde kestik.
Şimdi bunları böyle küçük parçalara ayıracağız.
Aynen bu şekilde.
Böyle birkaç tane küçük parçaya ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi ayırdık. Artık popitlerimiz hazır bu şekilde.
Görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde oynayabilirsiniz.
Bu şekilde gerçekten oynaması çok keyifli.
Siz isterseniz akrilik boyayla veya ojelerinizle de boyayabilirsiniz. Şimdi fidgetlerimizi kenara alalım ve stres topumuzu yapmak için harekete geçelim.
Bu şekilde şişirmemiz yeterli olacaktır.
Daha sonra sıvı sabunumuzu alalım.
Ve balonumuz şişik şekilde kapağına geçirelim. Bu şekilde geçirdik arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Ve şimdi bunu böyle bu şekilde koyalım. Sabunumuz zaten kendiliğinden akacaktır.
Bu şekilde balonumuzun içini sıvı sabunumuzla doldurduk. Bu arada arkadaşlar şişirmenize gerek yok. Biz sadece daha kolay bir şekilde geçirelim diye şişirmiştik. Zaten havası sönüyor.
Şimdi balonumuzun ucunu sıkıca bağlayalım. Siz isterseniz lastik tokasız da bağlayabilirsiniz. Bu şekilde bağladık arkadaşlar.
Ve artık stres topumuz hazır.
Siz isterseniz fazlalığını kesebilirsiniz.
Bakın çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz.
Bizim videomuz bu kadardı.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.